Canlarım merhabalar, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün logaritmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, on ikinci sınıfın ilk konusu dedik. Önemli bir konu. Ö S Y M biliyorsunuz her sene bir tane soru soruyor. Şimdi sahnemizi açalım. Çok detaylı bir logaritma videosu olacak. Şimdi f reel sayılardan r pozitife. Dün gördük bunu. Fx eşittir a üzeri x'in ters fonksiyonuna logaritma fonksiyonu denir. Şimdi buradaki fonksiyon nasıl bir fonksiyondu? Üstel fonksiyondu. Demek ki üstel fonksiyonun tersine biz logaritma fonksiyonu diyormuşuz. Ve f eksi bir logaritma a tabanında x şeklinde gösterilir. A tabanında x şeklinde gösterilir. Şimdi canlarım burada kilit bir yer var. Bence buradaki en önemli yer şurası. Şimdi biz hayatımız boyunca, yani şöyle anlatayım. iki x artı dört eşittir on. X'i yalnız bırak. Nasıl bırakıyoruz? dördü karşıya at. altı. X buradan ne geldi? üç geldi. Şimdi burada y eşittir iki üzeri x. Y'yi silelim. Şuraya bir beş yazalım. Hiçbir zaman ikinin bir kuvveti beş demedik. Bulamadık. Hep bulamadık. Öğrencilik hayatımız boyunca, yani ilkokuldan başladık. on birinci sınıf dahil biz burada x'i bulamadık. Ve hayatımızda ilk kez o x'i artık bulacağız. Nasıl buluyormuşuz? X dediğimiz ifade benim burada logaritma iki tabanında beş oluyormuş. Yani senin buradaki tabanın artık karşı tarafta gidip logaritmanın tabanı oluyormuş. Ve beş de onun üssü oluyor. Yani burada iki tabanında beş diye okuyoruz ama yani şuradaki beşe genellikle üs kelimesini bazen kullanıyoruz. Ama iki kesin taban diye okunacak. Ya da şöyle bir şey anlatalım. üç üzeri a eşittir yedi. Biz hayatımız boyunca buradaki a'yı bulamadık. İlk kez bulacağız. Nasıl bulacakmışız? A dediğimiz ifade yine gelecek, burada logaritmanın tabanı olacak ve şuradaki ifade de geldi yedi oldu. Unutmayın, bunu böyle bileceğiz. Şimdi buradaki taban tekrardan buraya yine taban olarak geçecek. Bunu da unutmayacağız. Gelelim şimdi soru çeşitlerine. üç üzeri x eşittir beş olduğuna göre x kaçtır? X'i nasıl yalnız bırakıyorduk? üç burada ne yapacakmış? Gelip logaritmanın tabanı olacak. Ve beşi de geleceğiz buraya yazacağız. O zaman logaritma üç tabanında beş. Doğru cevabımız A şıkkı. Anlaştık mı? Bunu sakın ama sakın unutmayın. Geldik. iki üzeri x eşittir y. X nedir? Unutmayın. Unutmayın. X'i yalnız bırakmanın yolu ikiyi karşıya göndermek. Gönderirken logaritma olacak. X eşittir logaritma iki tabanında y oldu. Buradaki sayı buraya geliyor. iki buraya taban olarak geçiyor. iki tabanında y. Şurada ln kelimesi var. Henüz daha bilmiyorsunuz. Ama okulda görenler az çok bilir. Geldik.
Burada ifadeye baktığımız zaman ne yapacağız? Biraz karmaşık. Önce burayı bir düzenleyeceğiz. üç üzeri bir eksi x, üç üzeri bir çarpı üç üzeri eksi x yazılır. Eşittir dört. Ben buradaki ifadeyi ters çevirdim. Eksiden kurtarmak için. Eşittir dört. Bu dört aşağıya, içler dışlar gibi düşünün. Buradaki üç üzeri x de yukarı gelsin. üç bölü dört eşittir üç üzeri x oldu. Şimdi x'i yalnız bırakmanın yolu neydi? X eşittir logaritma üç tabanında ne geldi? üç bölü dört geldi. Bu kadar. Bu üç buraya geliyordu taban olarak, unutmayın. Geçtik bir sonraki sorumuza. Şimdi mantık ne? Bu sefer ters işlem yapacağız. Buradaki taban gelecek, x'in tabanı olmaya devam edecek. Taban tabana gider. Unutmayın. Anlaştık mı? Bak, taban tabana gider. Kodlayın bunu. O zaman bir bölü dördün x'inci kuvveti eşittir on altı. Peki burası dört üzeri eksi x olur. Eşittir on altı. Sebep? Çünkü bir bölü dört dört üzeri eksi birdir. Eksi bir ile de x'i çarparsak bu oldu. dört üzeri eksi x eşittir on altı dediğin şey dördün karesi oldu. O zaman altlar eşitse üstler eşittir. X buradan eksi iki geldi. Tamam. Mevzumuz bu canlar. Şu an basit gidiyoruz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Aynı mantık. Hiçbir fark yok. Bu dört karşıya taban olarak geçecek. Taban karşıya taban gider. Anlaştık. üç x artı dört eşittir. dördün karesi oldu. Taban taban geldi. üç x artı dört eşittir on altı. üç x eşittir on iki. X eşittir on iki bölü üç yani dört geldi. Mevzumuz bu. Zor mu? Değil. Öğrendikten sonra hepsi basit. Şimdi geldik buraya. Karmaşık duruyor. Hiç göründüğü kadar zor değil. Gerçekten çok basit bak. Bu taban buraya taban olarak gelecekmiş. O zaman iki üzeri x eksi bir eşittir iki üzeri iki x artı üç oldu. Şimdi döndük üslü sayılara. Tabanlar eşitse üstler eşittir. X eksi bir eşittir iki x artı üç. Artı üç karşıya eksi üç olarak geçti. X buradan eksi dört. Şimdi burada bir videoyu bir ne yapalım? Sahnemizi değiştirelim. Bakın, logaritma yapmak istiyorsanız kesinlikle bileceğiniz bir konu var. Üslü sayı. Üslü sayı bilirsen logaritma yaparsın. Üslü sayı bilmezsen logaritma yapamazsın. Tekrar söylüyorum. Üslü sayı eşittir logaritma. Anlaştık. Geldik. Şimdi İfadelerimize bakmaya devam edelim. Hemen sayfamızı çevirelim. Bir yudum su alsak biraz boğazımız gıcık yapıyor. Okulun ilk haftaları artık böyle bağırarak ders anlatıyoruz. Boğazımız biraz tabii ki sıkıntı oldu. İki tane logaritma var. İsterse üç tane olsun, isterse dört tane olsun, isterse beş tane olsun. Hiçbir şey değişmiyor. Senin buradaki tabanın, şu tabanın karşıya taban olarak geçiyor. Geçtiği zaman da logaritma kalkıyor. O zaman burası logaritma iki tabanında x eksi bir eşittir üç üzeri sıfır. Yani bir her sayının çünkü sıfırıncı kuvveti bir. sıfır hariç. Tamam mı? Logaritma iki tabanında x eksi bir oldu. Şimdi tekrar aynı mantıkla iki karşıya ne olarak geçecek? Taban. O zaman x eksi bir eşittir iki üzeri bir. Her sayının birinci kuvveti kendisi. X eksi bir eşittir iki. X eşittir. Buradan ne geldi? üç. Bitti. Geçtik. Bir sonraki kümemiz tanım kümesi. Önemli mi? Önemli. Ö S Y M soruyor mu? Soruyor. İki kez sordu. Tamam mı? Logaritmanın tanım kümesini iki kez sordu. Şimdi son yıllarda biliyorsunuz bir tane soru geliyor ve çok basit geliyor. Şimdi logaritmanın tanım kümesinde dikkat edeceğim şey ne? bir. Üst dediğimiz ifade sıfırdan büyük olacak. Bunun tek şartı var. Altın ise, tabanın ise iki şartı var. O da sıfırdan büyük olacak ama bir şart daha var. Taban birden farklı olacak. Anlaştık? Bu üç şartı adın gibi bileceğim. Tamam mı? Peynir ekmek gibi soru çözersin. Şimdi birincisi şu. Ne diyor? En geniş tanım kümesini bulunuz. Bak şimdi. Şu tanıma bir baktığım zaman canlarım şu taban sıfırdan büyük birden farklı olacaktı. Gel şimdi. Ya zaten bu adam buraya iki yazmış. O yüzden sen iki tane şarta hiç bakmayacaksın. Yani sıfırdan büyük birden farklı şartlarına hiç bakmayacaksın. Sadece bu şarta bakacaksın. X eksi üç büyüktür sıfır. X büyüktür üç oldu. Bitti. Zor mu? Değil. Değil abi. Şimdi geldik buraya. Ne diyor? Tabana bak. E, taban zaten sıfırdan büyük. Taban zaten birden farklı. Ya körün istediği bir göz, Allah veriyor iki göz. Sen sadece şuradaki ifadeye bakacaksın. Bunun sıfırdan büyük olduğuna bakacaksın. Şimdi x kare eksi dört x eksi beş. Biraz önce demiştim ya, logaritma çözmek istiyorsanız üslü sayı bileceksiniz. Bir konu daha ekleyelim. on birinci sınıf eşitsizlik bileceksiniz. Çünkü geri kalan kısmı da o.
Canlarım, arada bir büyük, küçük, büyük eşit, küçük eşit. İkinci dereceden bir şey görürsek konumuz ikinci dereceden eşitsizlik. Bunları A Y T kampında çok detaylı anlattım. Yukarıya link bırakacağım. Şimdi canlarım, önce bunu çarpanlarına ayırıyoruz. X'e x yazdık mı? Yazdık. beşe bir yazdık ama eksi dört olması için eksi beş yazacağız. X buradan beş geldi. X buradan eksi bir geldi. Yapacağımız şey ne? Tabii ki tablo oluşturmak. Çizdik. bir, iki tane köküm var. Bu kökler sırasıyla yazarsak önce eksi bir, sonra beş. Burada eşitlik var mı? Yok. Bu halkanın içi boş. Bu halkanın içi boş. X karenin önü artı, artıyla başlayacak. Artı, eksi, artı. Benden istenen yer sıfırdan büyük olan yer. Yani şurası ve burası. Anlaştık mı? O zaman bu fonksiyonun tanım kümesi eksi sonsuzdan eksi bire kadar, birleşim beşten artı sonsuza kadar. Mevzu bu. İfadeyi bitirdik. Tamam. Geçtik. Üçüncü sorumuza mı? Kaçıncı sorumuza bilmiyorum. Bu tarzdı. Şimdi fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulunuz. Yine tabana bak. Sıfırdan büyük, birden farklı. Elleme. Tabana bak. Sıfırdan büyük, birden farklı. Elleme. Senin sadece bakacağın yer şuradaki mavi yerler. Şimdi birinciyi yapıyorum. X eksi dört büyük sıfır. O zaman x büyük dört cepte. dokuz eksi x büyük sıfır. dokuz büyük x cepte. İkisini birleştirince oluşan şey x dediğin ifade dört ile dokuz arasında. Bu kadar. Zor mu? Değil. Gerçekten değil. Bak zor soru çeşitleri var. Yok demiyorum ama bunlar değil. Şimdi hatta geldik, bir tane bulduk. Bir tane bulduk. Bir. Tane tane yapacağız. İlk kez çünkü taban farklı. iki eksi x büyüktür sıfır. iki büyüktür x. Bu birincisi. Neydi? Taban sıfırdan büyük olacak. İkincisi taban bir olmayacak. Yani x eşit değil bir. Niye? Bunu buraya, bunu buraya attık. Tamam. Geldik sonuncuya. Sonuncu ne? Üssü sıfırdan büyük olacak. X kare eksi x eksi on iki büyüktür sıfır. Canlarım, ben bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağım. Tane tane yapacağım. Bak iyi izleyin. X'e x. Eksi dörde üç. X buradan dört geldi. X buradan eksi üç geldi. Şimdi, şimdi, şimdi. Bak. Hemen tabloyu oluştur Emre.
Oluşturdum. Canlarım iki tane kökü var. Onları yazacağız. Tane tane gideceğiz. Bakın çok önemli bir kısım çünkü. Önce eksi üç. Sonra dört. İçleri boş, içleri boş. Tamam mı? Artıyla başladık. Eksi gitti, artı oldu. Sıfırdan büyük olan yerleri sarıya boyuyorum. Burası, burası. Şimdi size çok ince bir şey söyleyeceğim. Senin aradığın x değeri bir kez kesinlikle ikiden küçük olacak. Anlaştık mı? Aradığın x değeri ikiden küçük olacak. Burada hani artı var ya, ne kadar artı olursa olsun çöpten ibaret. Sebebi burada x'lerin ikiden küçük olacak dedik. Burada beş var, altı var, yedi var. Olmaz. Önemsiz. Önemli olan yer tabii ki burası. Kilit yer burası. O zaman eksi üçten küçük olan sayılar oluyor mu? Eksi dört olur, eksi beş olur, eksi altı olur, eksi yedi olur. O zaman bunun tanım kümesi eksi sonsuz, eksi üç arası. Sadece bu. Burada neden? Şuradaki kilit yerler önemli olduğu için. Geçtik. Son sorumuz herhalde en geniş tanım kümesiyle ilgili. Bak çok güzel bir soru. bir. Şurada mutlak değer x var. E bu zaten sıfırdan büyük müdür? Evet, sıfırdan büyüktür. Ama bir şartla x ne olmayacak? Tabii ki sıfır olmayacak. İkincisi mutlak değer x ne olmayacaktı? bir olmayacaktı. Yani taban birden farklı olacaktı. E o zaman x bir bir olmayacak. X bir de eksi bir olmayacak. Bak şimdi. O zaman sen sıfırı çıkaracaksın. biri çıkaracaksın. Eksi biri çıkaracaksın. O zaman şu an D duruyor, E duruyor. Sanki diğerlerinde var sıkıntı. Bak bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Ya bu ya bu. Şimdi geldik buraya. on altı eksi x kare büyük sıfır. Buradan çıkan sonuç x kare küçüktür on altı. Karesi on altıdan küçük olan sayılar kimler? Tabii ki eksi dört ile dört arası. O zaman senin ifaden eksi dört ile dört arasından sıfırı çıkaracaksın. biri çıkaracaksın, eksi biri çıkaracaksın. Doğru cevap D şıkkı. Çok güzel bir soru. Bak ne yaptık? Taban sıfırdan büyük. O yüzden sıfır olamaz. Taban birden farklı. bir eksi bir olmadı. Karesi ifadenin sıfırdan büyük. Düzelttik. Bu geldi. Geldik. Şimdi o bir soru daha varmış. Bu soru daha var. Fonksiyonu her x reel sayısı için tanımlı bir fonksiyon olduğuna göre. Yani buraya ne yazarsan yaz sıfırdan büyükmüş. X kare eksi mx artı üç büyüktür sıfır. Ama tüm reel sayılar için ben bunu nerede anlattım? İkinci dereceden eşitsizlik konusunda anlattım. Açın bakın. Tüm reel sayılarda tanımlı. Tamam mı?
Peki şart neydi? bir. Bu ifadenin baş katsayısı sıfırdan büyük olacaktı. Ax kare bx artı c. İkincisi deltası her zaman sıfırdan küçük olacaktı. E zaten a bir sıfırdan büyük. Buna bakmıyorsun. Sadece delta'ya bakacaksın. Delta b kare yani m kare eksi dört çarpı üç. Anlaştık mı? Küçüktür sıfır. M'nin karesi küçüktür on iki. Karesi on ikiden küçük olan sayılar eksi kök on iki ile artı kök on iki arasındadır. Yani eksi iki kök üç küçüktür m küçüktür iki kök üç. M'nin en geniş değer aralığı bu. Anlaştık. Güzel bir soru. Geçtik. Şimdi ters fonksiyon bulmaya. Arkadaşlar bakın iyi dinleyin. bir. Size böyle bir özet geçeceğim. iki x artı dördün tersini bulmayı biliyorsunuz. Kuraldan x eksi dört bölü iki. Aradaki artı eksiye dönüşüyordu. Bu buraya bölüm olarak geçiyordu. Y eşittir üç x artı sekiz bölü on x artı dört. Bunun tersini bulmayı biliyorsunuz. dört ile üç hem yer değiştiriyordu hem işaret değiştiriyordu. Yani eksi dört x artı sekiz bölü on x eksi üç. Gel bakalım şimdi burada nasıl bulacağız? Ben size öğrettim. X'i yalnız bırakacağız dedik. X'i yalnız bırakacağız. Peki X'i yalnız nasıl bırakıyorduk? Şöyle şuraya bir y yazalım. Y eşittir üç üzeri x. Dersin başında gördük. Bu taban karşıya taban olarak geçiyordu. X eşittir logaritma üç tabanında y. X'i yalnız bıraktık mı? Bıraktık. X yerine fonksiyonun tersini yazıyoruz. Yani f eksi bir x yazdık. Sonra y yerine de x yazacağız. O zaman logaritma üç tabanında x oldu. Bu kadar. Yani benim üstel fonksiyonumun öğrendik. Üstel fonksiyonumun tersine geliyormuş logaritma. O zaman doğru cevabımız A şıkkı. Basit bir soruyla başladık. Şimdi geçtik bir sonraki sorumuza. Ne yapacağız? Yine ters bulacağız. Ben buna y dedim. Y eşittir logaritma iki tabanında x. Kimi yalnız bırakacaktım? X'i. Unutma. O zaman taban karşıya taban geçecek. iki üzeri y eşittir x oldu. O zaman x dediğin şey f eksi bir x'ti. Y dediğin şey de x yazıyorduk. Cevap iki üzeri x. Doğru cevap C şıkkı. Tamam. Bu kadar. Geçtik. Tersini bul. Hoppala, bu biraz zor. Değil mi? Zor mu duruyor?
Zor da değil canlarım. Sizin için çerez. Birincisi şu. Ben buna y yazdım. Tamam. Artı beşi karşıya gönderdim. Y eksi beş oldu. Burası üç üzeri iki x. Tamam. Çarpı üç üzeri eksi bir de ne yapar? bir bölü üç. Bölü üç karşıya çarpı olarak geçti. üç y eksi on beş oldu. üç üzeri iki x de dokuz üzeri x geldi. Tamam mı? Tamam. Şimdi x'i yalnız bırakacağım. Benim tabanım karşının yine neyi olacak? Tabanı olacak. dokuz tabanında üç y eksi on beş olacak. Peki x yerine fonksiyonun tersini yazacağım. F eksi bir x olacak. Burası ise logaritma dokuz tabanında üç x eksi on beş gelecek. Bu. Mevzu bu. Geçtik bir sonraki soruma. Tersini bul. Yine aynı mantık. Y dedim mi? Dedim. Y artı üç karşıya eksi üç olarak geçti. Y eksi üç logaritma iki tabanında x. Taban karşının tabanı olacak. Taban tabana. X eşittir logaritmaydı. Artık neye dönüşecek? Üstele. iki üzeri y eksi üç. X yerine fonksiyonun tersini yazacağız. Yazdık. Sonra burası da y yerine de x yazacağız. Bu geldi. Bu kadar. Mevzu bu. Geçtim. Aynı soru çeşidi, farklı bir varyasyonu. Y dedim mi? Dedim. Tersini bul demiş. Artı beş karşıya eksi beş olarak geçti. Y eksi beş eşittir logaritma dört tabanında iki x eksi üç. Taban taban olacak. Hep söylüyorum. O zaman iki x eksi üç eşittir dört tabanında y eksi beş. O zaman eksi üç karşıya artı üç olarak geçti. Evet. dört üzeri y eksi beş artı üç oldu. Çarpı iki bölü olarak geçti. dört tabanında y eksi beş artı üç bölü iki oldu. X yalnız bıraktık. İş bitti. Yani şurası f eksi bir x oldu. Eşittir dört üzeri x eksi beş artı üç bölü iki. Mevzu bu. Geçtim. Bir tane daha ters sorusuna. Bakalım. Y dedik. Eksi iki karşıya attık. Y artı iki oldu. Burası logaritma yedi tabanında x eksi üç oldu. Taban karşının tabanı yedi üzeri y artı iki eşittir x eksi üç. Eksi üç karşıya artı üç olarak geçti. yedi üzeri y artı iki artı üç oldu.
X yerine fonksiyonun tersi f eksi bir x yazacağım. Eşittir yedi üzeri x artı iki artı üç gelecek. yedi üzeri x artı iki artı üç gelecek. Mevzu bu canlarım. Şimdi gelelim, bir tane şekil sorumuz var. Şekil sorumuzu okuyalım. A ve B birer pozitif gerçel sayı olmak üzere. Aşağıdaki dik koordinat sisteminde y eşittir x doğrusuna göre fx ve gx fonksiyonların grafikleri verilmiş ve bunlar simetrikmiş. Buna göre fog a artı iki b'nin eşiti nedir? Soru çok zor duruyor ama çok basit. Şimdi arkadaşlar iki fonksiyon y eşittir x'e göre simetrikse bu fonksiyonlar birbirinin ters fonksiyonudur. Yani g'nin tersi f'tir, f'in tersi g'dir. Burası böyle. Şimdi size bir özellik hatırlatacağım. F bileşke f eksi bir x eşittir x'tir. Sebep f f eksi biri götürür, x kalır. Ya da f bileşke f eksi bir x kare artı üç x. Ne yapacak? F f eksi biri götürecek, x kare artı üç x kalacak. O zaman ben buradaki ifadeyi f bileşke g yerine f eksi bir yazarsam, sonra buraya da a artı iki b koyarsam ne oldu? Soruyu çözdüm. Niye? Şu şunu götürecek. Sadece a artı iki b kalacak. Mevzu bu. Geçtik son sorumuza. Evet, güzel bir soru. Gof x belli, gx'i bul diyor. Ben burayı bir düzenleyeceğim. G bileşke fx yazdım. Eşittir canlarım x artı üç oldu. Peki burası g bileşke. Fx yerine logaritma iki tabanında x yazdım. Güzel. Burası x artı üç oldu. Ben hep şunu biliyorum. Burayı gx yapmanın yolu ters fonksiyonuyla işleme koymaktır. Ters fonksiyonuyla. Logaritma iki tabanında x'in tersi ne? Y dersem, bunu karşıya gönderirsem x eşittir iki üzeri y. Yani bu fonksiyonun tersi şuymuş. iki üzeri x. Sen x gördüğün her yere iki üzeri x yazarsan burası direkt gx olacak. X gördüğün yere iki üzeri x yazarsan iki üzeri x artı üç geldi. Doğru cevap B şıkkı. Evet canlarım. Ne yaptık? Bütün sorularımızı çözdük. Sahnemizi normale geçiyoruz. Güzel bir ders oldu. Logaritmanın ters fonksiyonunu bulmayı öğrendik. En geniş tanım kümesini öğrendik. Tamam mı? Sonra al gülüm ver gülüm aşağı yukarı tabanları değiştirmeyi öğrendik. Bu kadar. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.